Ana akım Assassin's Creed oyunlarına bakıyorum ve karşımda 13 tane Assassin's Creed oyunu görüyorum. 2007'de çıktı ilk Assassin's Creed oyunu. O günden bugüne 15 yıl geçmiş ve neredeyse her yıla bir oyun düşmüş. Ve hala da satışlar uça uça gitmeye devam ediyor. Demek ki milletçe Assassin's Creed'e doymuyoruz. Bu millete ben de dahilim bu arada. Bak son Assassin's Creed oyunu Valhalla çıktı, onu da severek oynadım. Demek ki bıkmamışım. Peki Far Cry serisinden bıkmışken, çok tekrar ediyor derken, artık bitirmekte bile zorlanıyorken benzer bir formülle ilerleyen Assassin's Creed'den niye bıkmıyorum? Tabii ki bu sorunun çok cevabı var. Ama basit bir cevap vereyim ben. Oyunun teması her seferinde çok değişiyor abi. Assassin's Creed serisinin temellerindeki en büyük olay istediği zaman dilimine, istediği mekana, hikayesine yedirerek gidebiliyor olması. Serinin köklerinde bilim kurgu hikayesi olduğu için herhangi bir zaman dilimine giderek oyunu bambaşka noktaya çekebiliyorlar. Bak God of War abi Yunan mitolojisindeydi, hatırlıyorsunuz. Orası bitti, İskandinav mitolojisine gidilecek denildi. Herkes mevzuya şüpheyle yaklaştı. İskandinav mitolojisi mi, ne alaka, saçmalamayın falan denildi. Ama Assassin's Creed için kimse bunu demez. Bir oyunda Mısır'a gideriz, bir oyunda Karayiplere, birinde İngiltere'ye, birinde İçerenköy'e. Oh ne ala vallahi ya. Büyük rahatlık yapanlar adına. Şimdi buraya nereden geldim abi? Yakın zamanda Assassin's Creed için bir içerik çıktı Valhalla için. Dawn of Ragnarok adıyla bir ek paket geldi. Ek paket diyorum ama oldukça geniş bir ek paket. Asgard'da takılıyoruz, böyle mitolojik olaylar var. Genel Assassin's Creed çizgisinin biraz daha dışında bir muhabbet. Bu Dawn of Ragnarok'a özel olarak da MSI'nin bir kampanyası var. Şu ekrandaki Baba Yiğit kasayı daha önce de göstermiştim monitörle beraber size. MSI'nin Mac Aegis Ti 5 kasası bu. RTX 3090 var içerisinde. Yanında da güzelinden bir monitörümüz var. Fakat olayımız ürünlerle ilgili değil abi sadece. Şu andaki kampanyada MSI'nin ilgili ürünlerini alanlara Assassin's Creed Valhalla ve Dawn of Ragnarok'ta yanında hediye geliyor. Daha da güzeli tüm bunların yanında aldığınız ürüne göre bir Steam cüzdan kodu da kazanıyorsunuz. Örnek veriyorum, bu kasayı aldınız, hem Valhalla hem Dawn of Ragnarok hediye geliyor, bir de 500 TL'lik Steam cüzdan kodu da kazanıyorsunuz. Ya da monitör aldınız diyelim, o zaman da Valhalla ve Dawn of Ragnarok geliyor, artı 350 lira Steam cüzdan kodu geliyor. Hadi ben bir MSI koltuk alayım dedin, o zaman yine oyunlar geliyor, artı 250 liralık Steam cüzdan kodu da geliyor. Şimdi diyelim ki sevgili karıcığım biz koltuğu aldık mis gibi, tamam mı? Valhalla geldi, Dawn of Ragnarok çaktık yanına, elimizde de 250 TL Steam cüzdan kodu kaldı. Ben de bu kodu sana hediye edeceğim. Sen de hayatında hiç Assassin's Creed oynamadın, doğru mu?
Doğru.
O zaman bu 250 liralık Steam cüzdan koduyla istediğin Assassin's Creed oyunlarını al.
Okey, tamam, ne alayım?
İşte bilmiyorum ne alacaksın yani, sana bırakıyorum ben.
Ne bileyim ben.
Güzel, o zaman burada devreye sevgili kocan giriyor. Gel sana Assassin's Creed oyunlarını genel bir anlatayım. Çünkü bu seri çok köklü bir seri. 13 oyun ne lan, FIFA gibi? Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Birinci oyun Assassin's Creed. Her şeyi başlatan oyun. Bu oyunda 1100'lü yıllardaydık. Serinin ilk oyunuydu ve çıkışından önce çok ses getirmişti. O zamanın çok gazlanan oyunlarından bir tanesiydi. Acayip beklenti vardı oyunda. Yayınlanan videoları inanılmaz gazlıyordu. Benim dibim düşüyordu her seyrettiğimde. Çünkü PlayStation 2 dönemindeydik ve PlayStation 2 döneminden sonra Assassin's Creed gerçek bir yeni nesil oyun gibiydi. Hiç unutmuyorum abi, sunum yapılıyordu oyunla alakalı. Sunumda işte Altair çatıya çıkıyor. O sırada da oyunu sunan kişi diyor ki bakın yapay zeka tepki veriyor. Çatıya çıkan Altair'e şaşırıyorlar falan. Biz de böyle oha lan diyorduk, yapay zekaya bak. Ey zaman geçti be. Tabii bir de şu konu da vardı abi. Oyun ilk duyurulduğunda işin bilim kurgu tarafını kimseye söylememişlerdi. Herkes böyle geçmiş dönem oyunu diye düşünüyordu. Bir sürpriz olduğu belliydi ama ne olduğunu açık etmiyorlardı.
Şu Desmond kısımları mesela en başta bir sırdı, sonradan ortaya çıktı. Biz ilk etapta tamamen o gri dünyaya, orada assassin olmaya tav olmuştuk. Bir de açık dünya oyunları çok popüler değildi o zamanlar. Bunun açık dünya olması da ayrı bir şaşalıydı. En nihayetinde abi oyun çıkınca ne oldu? Bazı kesimlerde ciddi bir hayal kırıklığı yarattı. Kendini tekrardan yan görevler çoktu, ana görevlerin sayısı azdı, aksiyon çok basite indirgenmişti. Bunlar çokça eleştirildi. Ben o dönem toy bir oyuncu olduğum için oyunun dünyasına, görselliğine, atmosferine bayıla bayıla oynadım. Şimdi tabii baktığın zaman bir ton eksiğini görüyorsun abi ama o dönem eksiğine gediğine bakmadan deliler gibi oynamıştım. Şimdi ilk oyunumuz bu. Bir kenarda dursun. Dediğim gibi 250 TL'miz var. Ben anlatacağım yavrucuğum, sen seçersin. Gelelim ikinci oyuna. Aslında bunu çok anlatmama gerek yok. Çoğu Assassin's Creed sever için en iyi oyunlardan bir tanesidir Assassin's Creed 2. Seri aslında Assassin's Creed 2 ile beraber kendini buldu diyebiliriz. Hani gri dünyadan çıktılar, çok daha canlı bir dünyaya geçiş yaptılar. Rönesans dönemi, tarihi figürler, gizlilik, aksiyon. El attığı her konuda net ilk oyundan daha iyi bir yapı ortaya koydu. A'dan Z'ye herkesin takdirini kazandı yani. Hani oynayıp da bu oyunu sevmeyen bir oyuncu görmedim daha. Tabii Ubisoft da bu durumu fark etti. Çok sevildiğini anladı. Hemen orada bırakır mı mevzuyu? Bırakmadı. Pat. Bir yıl sonra hemen Brotherhood'u çıkarttı. Ezio'nun hikayesini hız kesmeden devam edildi. O da deli gibi sattı. Baktı Ubisoft hala satıyor. O zaman bir tane daha çıkaralım dedi. Ne geldi abi? Revelations geldi. Bunun değişik olan tarafı İstanbul'da geçmesi. Bizim için özel bir oyun o yüzden. Ama tarafsız bir gözle bakarsak abi benim için oyun olarak aralarındaki en sönük oyundur Revelations. Burada mesela Hook Blade diye bir mekanik getirmişlerdi. Daha yükseğe ve uzağa tutunabiliyordum bunun sayesinde. Çok akılda kalan bir şey değildi ama yenilik işte yani. Bir de enteresandır, envai çeşit bomba vardı bu Revelations'ta. Kendi bombanı falan yapıyordun. Neden enteresandır diyorum biliyor musun? Yani elimde bir veri yok ama bence bombalar Assassin's Creed oyunlarında en az kullanılan silahlardır ya. Tamam, sis bombası okey. Kaçmak için kullanıyoruz onu. Ama onun dışında aranızdan kaç oyuncu şuna heyecanlanır? Sevgili arkadaşlar, Assassin's Creed oyunlarında 20 farklı bomba kullanabileceksiniz. Ne kadar heyecan verici değil mi? Ya buna heyecanlanacak bir oyuncu ben pek tanımıyorum açıkçası. Neyse, ne dedik? Ubisoft ikinci oyunda iyi tutturdu her şeyi dedik. Oradan ekmeğini yemek için Brotherhood çıkarttı, Revelations çıkarttı dedik. Bu oyunlar ikinci oyunun temeli üzerine inşa edildiği için Ubisoft bunları hızlıca yapabildi. Fakat Ubisoft'un planı arka tarafta yavaştan yavaştan 3. Assassin's Creed oyununu geliştirmek üzerineydi aslında. Bu oyun serideki bir sonraki sıçramayı yapacak oyun olacaktı. Planları o yöndeydi. Ve en sonunda Assassin's Creed 3'ten ilk fragmanı gördük. Amerika topraklarındaydık, iç savaş dönemindeydik. Bence dönem olarak güzel ve ilginç bir dönem. Sonrasında oyunun ilk oynanış videosu da yayınlandı. Ana karakter fişek gibi ağaçların arasından çıkıyordu böyle. Çok atletik bir karakter gibiydi. İkinci oyundan aşina olduğumuz binalar, çatılar yerine ormanda dallar üzerineydik. Garip gelmişti yani, taze hissettirmişti, heyecanlanmıştım. Ok atıyorduk böyle, karakter geyik falan avlıyordu. Lan dedim ne oluyor yani? Kurtlarla kapışılıyor, kampa dönülüyor, satıcıyla konuşuluyor. Yani değişik bir havası vardı bu oyunun. Ki benim için çok güzel bir şey bu. Ben değişikliği severim. Böyle at ile karda kışta gitmek, gezinmek falan da çok güzel geliyordu. Düşmanlarla estetik şekillerde kapışmak da iyi hissettirmişti. Yani aksiyon şemasında da hissiyat açısından bir fark var gibiydi. En sonunda oyun çıktı ve daha net anladık ki Assassin's Creed 3 ile beraber Batman tarzı biraz daha benimsenmiş. O dönem Batman o kadar büyük bir etki yapmıştı ki oyun dünyasında yakın dövüş odaklı oyunların neredeyse çoğu Batman'e bakıp oradan bir şeyler katıyordu kendilerine. Bu Batman'in gerçekten oyun dünyasına etkisi çoktur. Bunun dışında animasyonların çok zenginleşmesi güzeldi abi. Dövüşlerde estetik ciddi anlamda artmıştı. Ancak anlattığım pozitif şeylere rağmen sonuca baktığımda herkesin memnun olmadığını da görebiliyorum.
Assassin's Creed 3 ile alakalı yorumlar biraz olumlu biraz da olumsuz. Şahsen ben severek oynadım. Tabii ki de Assassin's Creed 2 kadar büyük değildi ama benim hoşuma gitmişti. O dönem hayranları tarafından ağır linçlendiğini de biliyorum bu oyunun. Sebep olaraksa tabii ki de ikinci oyundan sonra insanların beklentisinin biraz tavana dikilmesi aslında. Ezio üçlemesi o kadar büyük bir etki yapmıştı ki insanlar bu oyundaki hikayeyi ve ana karakterleri bir türlü sevemedi. Ezio'dan sonra bu çok sönük geldi. Ki buna çok katılıyorum. Ben de hikaye anlamında 3. oyunu pek sevmem. Hem anlatım tarzı olarak hem işlediği konu olarak daha sönük geliyor. Ana karakter de büyük ihtimalle tüm Assassin's Creed'ler arasındaki en sönük ana karakterlerden bir tanesidir. Mesela bugün gidelim bir Assassin's Creed fanına diyelim ki aklına gelen ana karakterleri say. Valla Altair der, Ezio der, Eivor der, Bayek der, Cassandra der, Edward Kenway falan der, hepsini sayar ama Connor sanki aklına en son gelir gibi hissediyorum. Ancak hikayesel tarafları bir kenara koyarsam abi oynanış ve dünyası anlamında ben Assassin's Creed 3'ten memnundum. Taze gelmişti. Üstelik bir konuda da hakkını teslim etmek lazım. Bu oyunda bulunan bir özellik sayesinde Assassin's Creed tarihinin bence en önemli oyunlarından birine de kavuşmuştuk. Black Flag. Hatırlayanlar vardır. 3. oyunda ilk kez gemi savaşını denemişti yapımcılar. Çok yer kaplamıyordu oyunda ama o mekanizmayı test etmişlerdi 3. oyunda. Ve bakmışlardı ki bu işi kotarabiliyorlar. O zaman pat diye bir sene sonrasında Black Flag'e deniz savaşlarını abandırarak çıkarmışlardı. Ama buna gelmeden önce arada bir oyun daha var. Çoğumuzun es geçtiği bir oyun. Liberations. Bu Liberations 3. oyunda aynı anda piyasaya çıktı. Ubisoft bayılıyor Assassin's Creed'leri böyle basmaya ya. Aslında abi Liberations bir PSP oyunu. Evet, Sony'nin PSP diye bir konsolu vardı ya, hatırlarsınız. Mazi oldu artık, ona çıkmıştı. Ama sonrasında bu oyunun grafiklerini güncelleyip modern sistemlere de çıkardılar. Şahsen ana oyun diyebileceğim kadar geniş bir oyun mu? Değil ama öyle mobil oyun kadar da dar bir oyun değil. Bence PC'ye gelen versiyonunda bir açılıp bakılabilir eğer es geçtiyseniz. O dönem pek çok oyuncunun es geçtiğini düşünüyorum açıkçası. Ama tabii ki de asıl bomba Assassin's Creed 3'ten sonra gelen ana oyun Assassin's Creed 4 Black Flag'ti. Bu oyunla beraber işin boyutu gerçekten değişti ya. Açık denizlerde gemi kaptanı olmak, dev bir haritaya hakimmişsin gibi hissetmek, daha da önemlisi bir korsan hikayesi içerisinde yer almak beni çok eğlendirdi. Zaten biliyorsunuz piyasada korsan oyunu eksikliği var ki bundan çok muzdaribim. Korsanlık teması bence müthiş bir tema ama niyeyse kimse oyun yapmıyor oraya. Ubisoft şimdi Skull and Bones diye bir şey yapıyordu. İptal mi etti, ne yaptı, ne yapıyor belli değil. Black Flag de Assassin's Creed kitlesinin genel olarak benimsediği, sevdiği oyunlardan biridir. Herhalde Assassin's Creed 2'den sonra çoğunluğun hemfikir şekilde sevdiği nadir oyunlardan biri Black Flag. Bu çoğunluğa ben de dahilim. Benim oyunla ilgili böyle sadece iki şikayetim vardı. Birincisi abi temel mekaniklerin Assassin's Creed 3'e çok bağlı kalmasıydı. Yani oynarken yer yer çok fazla Assassin's Creed 3 gibi hissettiriyordu. Özellikle aksiyon şeması, animasyonlar falan çok tekrar ediyordu Assassin's Creed 3'te. O yüzden bazen canım sıkılıyordu bu duruma. Yeni gibi gelmiyordu. İkinci eksikliğini hissettiğim ve şikayet ettiğim konu da Assassin Templar hikayesinin neredeyse hiç oyunda yer almamasıydı. Bak Black Flag nefis bir korsanlık oyunu. Tarihi figürleri kullanması, hakikaten korsanlık işlemesi falan bunlar çok çok iyi. Ama Assassin's Creed oyunu ya, hani adında Assassin's Creed geçiyor ya, insan bir bekliyor Assassin Templar hikayesi de. Oyunun yarısına gelene kadar bu hikayeden neredeyse hiç bahsedilmiyor bile ya. Şimdiki oyunlara baktığımızda modern hani Assassin's Creed oyunlara bu çok normal geliyor. Çünkü artık Assassin hikayesi tüm modern Assassin's Creed oyunlarında arka planda. Ama o dönem öyle değildi. O yüzden bir Assassin's Creed oyunu oynadığımızda Assassin Templar hikayesi bekliyorduk. Ay vallahi anlatmaktan çok keyif aldım ha. Özlemişim böyle Assassin's Creed'den bahsetmeyi ya. O kadar fazla oyunu var ki. Öyle işte yavrucuğum yani şu an hala daha karar verme yani bahsedeceğim oyunlar var. Sadece bir nefeslenmek için durdum şu anda. <laughs> Ben 250 TL Steam cüzdan kodunu kenarda tut.
Harcama. Harcayacağımız zaman gelecek. Seçimi sana bırakacağım. Yönlendirme yok. Tamamen görüşlerimi bildiriyorum. İyi nefeslendik. Hadi bakalım o zaman devam. Gelelim Assassin's Creed serisinin kırılma anına. Sene 2014. Yeni nesil konsollar piyasaya çıkmış. Ubisoft'un da bu konuda bir planı var. Ubisoft'taki yetkililer diyor ki hem yeni nesil konsollara bir Assassin's Creed oyunu yapalım hem de eski nesil konsollara bir Assassin's Creed oyunu yapalım. Şimdi bunu niye yapıyorlar? Bu oyun yapmalarının sebebi yeni nesilde kendilerini göstermek istemeleri. Ancak bu oyunla alakalı şöyle bir problem var. Henüz yeni nesil daha yeni çıktığı için insanlarda konsol yok. Doğal olarak da oyunun satışları hemen uçmayacak. Zamanla artacak. Fakat Ubisoft'un sıcak paraya da ihtiyacı var. O yüzden de 100 milyondan fazla oyuncunun elinde bulunan PlayStation 3 ve Xbox 360 içinde bir oyun yapıyorlar. Aynı anda yine iki oyuna abanıyorlar. Daha önce bunu defalarca yaptılar, anlattım zaten. Aynı anda birden fazla Assassin's Creed oyunu geliştirmeyi biliyor Ubisoft. Bu yüzden de hem Rogue hem de Unity aynı dönemde çıkıyor. Şimdi Rogue'la başlayalım. Rogue temelinde Black Flag'le hemen hemen aynı kafada bir oyun. Benzer mekanikleri kullanılıyor, biraz karkış ortamında geçiyor. Ama oyun döngüsü, oyun yapısı Black Flag'e çok sadık. Hikaye olaraksa ondan çok daha farklı bir yapıda. Assassin'lerin ezeli düşmanı konumundaki Templar tarafından bir karakteri yönetiyorsunuz. Bence bu olay oyunun en önemli noktası çünkü oyuncular için de taze bir bakış açısı sunuyor. Genel olarak da risksiz bir oyun olduğu için abi o dönem oynayanları memnun ediyor. Yani Black Flag sevdiysen bunu da seversin diyor insanlar. Ancak benim için nokta kalan oyunlardan biridir çünkü bitiremediğim tek Assassin's Creed oyunu Rogue şu ana kadar. O dönem Unity çıktığı için Unity'ye kanalize olmuştum. Assassin's Creed Rogue böyle arada kaynayıp gitmişti. Yıllar sonra Black Flag oynadım böyle. Black Flag'i oynadım, tekrar sevdim, tekrar bitirdim derken dedim bir de Rogue oynayayım. Ulan Black Flag'in üzerine Rogue oynanmıyormuş ya. O kadar aynı geldi ki bana sanki Black Flag'e tekrar başlıyorum gibi hissettim. Ama bir ara bitireceğim. Fakat Rogue'u bir kenara koyuyorum çünkü asıl olay o dönemde dediğim gibi Unity'ydi. İşte bu oyun abi Assassin's Creed'in geleceği olacak oyundu. Co-op oynanışı bir adım öteye taşıyacaktı. Fransız devrimini konu alacaktı. Şehir çok kalabalık olacaktı. Görsel seviye uçacaktı. Animasyonlar zenginleşecekti. Müthiş de akacaktı. Ama biliyorsunuz bunların hiçbiri olmadı. Oyun kimsenin tahmin bile edemeyeceği boyutta hatalı çıktı. Alay konusu oldu. Assassin's Creed serisinde bir kara leke haline geldi. Bugüne kadar beğen beğenme fark etmez her türlü saygı duyulan bir seriydi Assassin's Creed. Oyun dünyasında bir ağırlığı vardı. Belli bir kalitenin altında kalmayacağını bilirdin. Ancak ilk kez Unity ile birlikte bu olay değişmişti. Ubisoft'un hisseleri düşmüştü, borsa değeri azalmıştı, şirket imajı büyük zarar etmişti. Öyle bir darbe yediler. Ve bence işin daha kötü kısmı şu abi. Unity bu hatalarından arınmış olsa, öyle inanılmaz bug'lı falan çıkmasa bence güzel bir oyundu. Ben oynanıştaki değişimlerini sevmiştim. Karakter kostümizasyonunu güzel arttırmışlardı bu oyunda. Farklı silahlarla oynamak oyunu daha fazla değiştiriyordu. Şehrin kalabalıklığı, atmosferi güzeldi. Parkur sisteminde yukarı aşağı inme olayını rahat hale getirmişlerdi. Hikaye yine çok şaşalı değildi ama geriye kalan kısımlar benim için keyifliydi. Ama o kadar çok hata, o kadar çok bug, o kadar komik durum derken Unity seriyi yokuş aşağı götürdü. Buraya kadar anlattığım kadarıyla Ubisoft'u anladıysanız aynı anda birden fazla Assassin's Creed geliştirmeyi sevdiğini de çözmüşsünüzdür zaten. Neden bunu söylüyorum? Rogue ve Unity yapılırken arka tarafta abi bir başka Assassin's Creed daha geliştiriliyordu. Aynı anda 3 oyuna girişiyor adamlar. Yuh ya. Tabi bunu geliştirirken Unity'nin ağır bir darbe yenileceği bilinmiyordu. Unity Rogue dışında kalan bu üçüncü oyunun adı da Syndicate'tı.
2014'te Unity çıkıp darbe yiyince 2015'te çıkan Syndicate de bundan nasibini aldı. Yapı olarak birkaç yenilik deneyen, İngiltere sokaklarına takıldığımız, çete işlerine giriştiğimiz, Unity tarzında oynanış barındıran ama daha çok sokak kavgası kafasında ilerleyen, yumruklarımızı devreye bol bol soktuğumuz bir oyundu. Üstelik iki karakter arasında geçiş yapmamız gereken bir oynanış yapısı da vardı. Bu oyunla beraber ilk kez denemişlerdi bunu. Bence kötü bir oyun da değildi. Ama Unity ağızlardaki tadı o kadar bozmuştu ki Syndicate maalesef insanların çok da beklediği bir Assassin's Creed olmamıştı. Ana seri oyunlar içerisinde insanların genel olarak en az heyecanlandığı oyun Syndicate'tır. Bir de millet Assassin's Creed'e doyduğunu fark etmeye başladı ya. Düşünün abi, sene 2005, ilk Assassin's Creed oyunu 2007'de çıktı diyorum. 8 yılda 10 tane Assassin's Creed yayınlamış Ubisoft. Yani yememiş içmemiş Assassin's Creed basmış ya. Tamam, hepsi farklı bir dönem, farklı bir hava barındırsa da temel oynanış döngüleri birbirine benzer. İnsanlar normal olarak bayarlar yani. Artık bu baymadan mıdır, satışların düşmesinden midir, Unity'nin çakılmasından mıdır, nedendir bilmiyorum ama Assassin's Creed bu noktadan sonra büyük bir değişikliğe imza attı. Serinin hayranlarını ikiye bölen bir değişiklik oldu bu. Artık oyun klasik bir Assassin's Creed açık dünya aksiyon olmaktan çıkıp yepyeni bir forma girdi. Bildiğin tür değiştirdi ya. Dev bir aksiyon RPG oyununa dönüştü. Yan görev yaptığımız, karakterimizi kastırdığımız, zırh setleri kuşandığımız, loot yaptığımız, aksiyon kısımlarında böyle animasyonlarla şov atmaktan ziyade serbest kontrollerle tanıştığımız bir oyun oldu. Origins'le beraber bunların hepsi hayata büründü. Bu Origins'in oyun dünyası yapı olarak böyle Witcher'dan ilham almış gibiydi. Aksiyon tarafında ise Soulsvari bir yaklaşım vardı. Ne demek bu Soulsvari yaklaşım? Önceki oyunlarda demiştim ya Batman'den ilham alınmıştı diye. İşte aksiyon tuşuna bastığımızda abi düşmanı her türlü uçarak vurduğumuz, counter tuşuna basıp counter'ı çok rahat bir şekilde yapabildiğimiz bir yapıydı bu. Ki bu yapı o dönem çok revaçlı olsa da belli bir süre sonra oyuncular bundan sıkılmaya başladı. Çok fazla oyunda çünkü bu kullanılmıştı. Artık Soulsvari serbest aksiyon stili daha hoşa gitmeye başlıyordu. Origins'e tam olarak olmasa da o noktaya kaydı. Hani animasyonlar eskisi gibi şekilli değildi belki ama aksiyon daha tehlikeliydi, daha serbestti. Boşa vurma şansınız vardı, kontrolün sizde olduğunu daha çok hissediyordunuz. Düşmanlar da buna istinaden daha tehlikeli bir haldeydi. Tüm bu değişikliklerin sonucunda o dönem herkes memnun olmasa da Origins genel olarak sevildi ve iyi de sattı. Ubisoft da bu yapının üzerine gitmeye devam etti. Ne çıktı abi? Assassin's Creed Odyssey çıktı. Yapı olarak Origins'te neredeyse birebir aynı bir yapıdaydı. Onun daha gelişmiş haliydi. O da iyi sattı. Sonrasında Valhalla çıktı. Yine benzer yapıdaydı ama daha geliştirilmiş haliydi. Satış anlamında da rekora imza attı. Hepsinden fazla sattı. Sonuç olarak Assassin's Creed serisine baktığımızda son 5 yılda 3 oyun çıkarttıklarını görüyoruz. Artık biraz durulmaya başlamışlar. Yeni oyun çıkartmaktansa devamlı mevcut oyunlara ek paket getiriyorlar. Bence daha sağlıklı bir yöntem. Çünkü devamlı yeni marka çıkarınca markanın ağırlığı da dibe düştükçe düşüyor. En azından sevilen oyuna ek paket çıkar. Ama şöyle uzaktan baktığımda 3 oyunda sürdürülen bu formülün de limite dayandığını görebiliyorum ya. Artık insanlar daha farklı şeyler talep etmeye başlayacaktır Assassin's Creed'den. Ya da ben böyle hissediyorum, bilmiyorum artık. Ama şundan eminim, Ubisoft dibi görmeden değişiklik yapmaz. Valhalla iyi sattı ya şimdi, bir sonraki oyunda eminim hemen hemen aynı Valhalla gibi olacaktır. Şahsi fikrim abi, ne zaman Assassin's Creed çakılır, satışları böyle dibe düşmeye başlar, o zaman değiştirirler. Tabi burada şunu da soranlar olabiliyor. Assassin's Creed bir gün eskisi gibi olur mu diye, yani eski tarzdaki oynanışa döner mi diye. Hiç zannetmiyorum. Onun da cevabını vereyim. Artık çünkü oyun dünyası geniş oyunların peşinden koşuyor.
Bu oyunlarda önceki Assassin's Creed'lere nazaran çok daha büyük, çok daha geniş kapsamlı oyunlar. Loot'ları var, özel güçleri var, RPG tarzı bir sürü detayı var. Şimdi bir gün bu trend değişir, insanlar daha kompakt ve küçük çaplı oyunlara dönerse, oyunların daha sade hale gelmesi beklenirse o zaman evet olabilir. Belki de bu eski Assassin's Creed tarzına geri dönülebilir. Ama şimdiki oyun trendine göre bence asla o tarza geri dönmezler. Sonuca gelelim. Ne alıyoruz? Evet şimdi şimdilik ben sana anlattım mevzuyu. Şimdi sonuca geleceğiz ama öncelikle ben senin için bir sıralama da yapayım. Genel bahsettiğim en sevmediğimden sevdiğime doğru da gideyim ki sen hangi oyunu daha çok beğendiğimi net anlamış ol. Az sevdiklerimle başlıyorum. Liberations net az sevdiğim bir oyun. Bitiremediğim için Rogue'u da buraya katmak zorundayım. Belki bitirsem severdim ama şimdilik burada duruyor. Sonrasında Revelations var, bak kötü demiyorum, az seviyorum diyorum. Ardından bakıyorum abi, Syndicate diyebilirim ya. Yine kötü değil ama diğerlerine göre az severim. Sonrasında Odyssey var. Çok oynadım ama bayılmam. Burada da enteresan bir şey var bak. Odyssey'i çok severek oynayanlar Valhalla'yı sevemiyorlar. Odyssey'i çok sevmeyenler de Valhalla'yı severek oynuyor. İkisini birden deli gibi severek oynayan görmedim. Aranızda varsa öyle biri ses etsin lütfen. Listenin bundan sonraki kısmı daha çok sevdiklerim, bana daha özel gelen oyunlar. Assassin's Creed 1 var burada. Biliyorum çok iyi bir oyun değil ama benim için özel işte. Assassin's Creed 3 var. Aynı şekilde süper olmasa da severim. Assassin's Creed Unity var. Hatalarını matalarını kenara koyarsan bence nefis akan oyunlardan biri. Sonrasında Assassin's Creed Brotherhood var. Roma'da gezinmek falan keyifliydi baya. Seriyi değiştirdiği için çok büyük iyilik yaptığını düşündüğüm Assassin's Creed Origins var. Ardından Assassin's Creed Valhalla geliyor. Bu Origins'in getirdiği formülün bence en üst noktası. Sonrasında Assassin's Creed Black Flag var. İnanılmaz keyif almıştım oynarken. En sonunda da Assassin's Creed 2. Yani en sevdiğim. Aslında enteresandır abi, Assassin's Creed 1'in görsel tarzını Assassin's Creed 2'ye göre çok daha fazla severim. Ben gri tonları tercih ediyorum ama oynanış anlamında Assassin's Creed 2 tabii ki de Assassin's Creed 1'in böyle 10 gömlek üstü bir oyun. Ama bugün tekrar açıp oynayabileceğim bir oyun değil. Çünkü denedim, bugün tekrar açıp oynayamam. Bak Black Flag'i test ettim oynadım, hala daha gideri var. Assassin's Creed 3 test ettim oynadım, hala daha gideri var. Ama Assassin's Creed 2 o kadar temel ki oyunun ilk yarısı böyle senin şu an çok iyi bildiğin mekanikleri öğretmekle geçiyor. Tabii o dönem onlar yepyeniydi, çok tazeydi. Ama şu an bildiğin için bildiğin şeyi öğrenmek de çok sıkıcı geliyor. O yüzden seçimi en sonunda sana bırakıyorum. Şimdi koltuğu aldık. Valhalla zaten cebimizde. Koltukla beraber Valhalla geliyor. Dawn of Ragnarok geliyor. Onlar okey. 250 TL'miz var dedik. Bu 250 TL ile ne alınırı karar sende. Sadece benim için bir tane de Rogue alırsan sevinirim. Kenarda dursun. Ama senin için karar zamanı. Buyur, kararını ver.
CSGO alacağım ben.
Allah kahretmesin.
Go go go.
<laughs> Ya da PUBG al.
CSGO.
Telefonunda PUBG sevdiğin görünsün lan.
<laughs>
Sanhok. Videonun sonuna tekrar bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. MSI'nin ilgili ürünleriyle alakalı kampanyasına göz atmayı unutmayın. Neredeyse aldığınız her MSI üründe bir Steam kodu kazanabiliyorsunuz yorum yazarak. Tabi aldığınız ürünle beraber aynı esnada Valhalla ve Dawn of Ragnarok da geliyor size. Detaylar açıklama kısmında girip bakıp inceleyebilirsiniz.